Değerli arkadaşlar, merhaba. Bugün İzmir'deyiz. Ee, İzmir'e bir arkadaşım var, Ender. Onun yanına gelmiştim. Sağ olsun e, beni misafir etti. Bugün de İzmir'e gelmişken e, sizinle bazı bilgiler paylaşmak istedim. E, burada malumunuz değerli olan e, ve tarihi olan bir asansörümüz var. Bu asansörün tanıtımını yapmak istiyorum sizlere. Asansör hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Nerede bulunduğu, tarihinin neler olduğu konusunda. Umarım keyifle izleyebileceğiniz bir video hazırlayabilirim sizlere. Lafı fazla uzatmayalım isterseniz. Haydi asansöre gidelim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi Karataş, tarihi Karataş merdivenlerindeyiz. İzmir'in Karataş bölgesinde. Bu merdivenlerin yapılma sebebi, İzmir'in Karataş bölgesi yıllarca taş ocağı olarak kullanılmış ve yukarıdaki semtlerle aşağıdaki e, sahil kenarı arasında ciddi bir kot farkı oluşmuş. Buradaki ulaşımı da sağlamak için yaklaşık yüz elli beş basamaklı bir merdiven inşa edilmiştir arkadaşlar. Bu merdivenin asansörle olan e, ilişkisini de birazdan sizlere anlatacağım. Evet değerli arkadaşlar, İzmir'in Karataş bölgesinde bulunan tarihi asansörün önündeyiz şu anda. Ee, az önce bahsettiğim e, Karataş merdivenlerinden yürüdük, buraya geldik şimdi. Arkadaşlar, Karataş merdivenleri anlattığım gibi o dönemlerde İzmir'in Karataş bölgesi e, uzun yıllar boyunca maden ocağı olarak kullanılıyor. Bundan dolayı da sahil şeridi ile üst semtler arasında ciddi bir kot farkı meydana geliyor ve ulaşım gerçekten çok zor oluyor ve yüz elli beş basamaklı o Karataş merdivenleri yapılıyor. Yukarıdaki kesim de Museviler oturuyor yine arkadaşlar. Onlar için de Davidas merdivenleri bu arada onlar.
Ve yukarıda Davidas'ların evi var. Aşağıda da e, Nesim Levi diye bir tüccar var arkadaşlar e, burada. Davidas'larla Nesim Levi arasında da bir dostluk söz konusu. Davidas Baba bir gün merdivenlerden aşağıya doğru inerken ayağını kırıyor. Ve e, Nesim Levi'nin yanına gidip gelemiyor. Nesim Levi de e, buradaki ulaşımın ne kadar sarp ve gerçekten zor olduğunu düşünerek aynı zamanda hasta, yaşlı ve hamile bayanların buradan ulaşımının rahat sağlanabilmesi için hayrına diyor ki Avrupa'da e, örneğini gördüğü bir asansörü buraya inşa ettirmek istiyor. Ve inşaat başlıyor. bin dokuz yüz yedi yılında da bu asansör hizmete açılıyor arkadaşlar. Tamamlanıyor inşaatı. bin dokuz yüz kırk iki yılında satışı gerçekleşiyor. Daha sonrasında birkaç el değiştirdikten sonra İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da burada aynı şekilde korunması ve aynı şekilde çalıştırılması e, karşılığı e, bağış yapılıyor arkadaşlar. Hala hazırda da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından da burası e, çalıştırılmaktadır. Yapının genel durumuna baktığımızda da alt kısımlar moloz taşlarla e, yapılmıştır. Üst kısımlar ise Marsilya'dan getirilen tuğlalarla örülmüştür arkadaşlar. O dönemlerdeki işçiliği de e, az çok tahmin edebilirsiniz. Yukarısında bir kafeterya bulunmakta ve aynı zamanda İzmir'in e, güzel manzarasını da seyredebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber manzaraya doğru yola çıkalım.
Evet değerli arkadaşlar, İzmir'in tarihi asansöründen ayrıldık. Size bir takım bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu video için sizlere veda ediyorum. Bu yapıların korunması, bu yapıların yaşatılması ve günümüzde korunarak devam ettirilmesi gerçekten çok önemli arkadaşlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi sizleri sahile götürüyorum. Sahilde güzel manzaranın tadıyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, esen kalın.